Warrior.
Herkese selamlar. Yeni bir tanıtım videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tactical Shooter oyununu inceleyeceğiz. Arkadaşlar, oyunda gördüğünüz gibi erken erişim olan bir oyun. Hikaye bölümünü bugün sizlere sunmaya çalışacağım. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi bölüm bölüm hikaye devam ediyor. Bize şu anda eğitim görevini seçmemizi istiyor. Yaklaşık sekiz yıldır sahalardan uzak olduğun için üst düzey adamların gerekli yeteneklere sahip olduğunu onaylaması gerekiyor. Gerçek dünya görevlerine devam etmek için bu yakın dövüş eğitimi simülasyonunu tamamla. Evet, kısa bir konuşma geçti aramızda. Evet arkadaşlar, ayarları biraz zor, parmakla hassasiyet çok fazla.
Silah değiştirmemizi istiyor. Oyun arkadaşlar şu şekilde sizi bir özel harekatçı olarak yetiştirmeye çalışıyorlar. Bu oyunda sizleri bir eğitime tabi tutuyorlar. Oyun bu kadar basit arkadaşlar. Eğitimden geçiyorsunuz. Kısa bir eğitimden. Bundan sonra arkadaşlar oyunun hikayesi devam ediyor. Burada yine kısa bir konuşma var. Komutanla askerin arasında geçen. Eğer isterseniz arkadaşlar bu oyunu bölüm bölüm olarak hikaye bölümünde hikaye bölümünde çekebiliriz isterseniz. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bana destek olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Warrior.